Günaydın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saat şu anda beş buçuk, camiye gidiyoruz sabah namazına hep beraber. Vlog başlıyor. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda geldik camiye. Bakalım namazımızı kılacağız. Görüşürüz. Uykum var.
Onlardan siz de yiyiniz, yoksula fakirlere yedirin buyurmuş. Bir başka ayet-i kerimede.
Haydi oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar, bayramınız mübarek olsun. Bayram vlogu başlıyor. Evet arkadaşlar, şu anda canlı yayındayım ve görmüş olduğunuz gibi kardeşlerim bayramlaşıyoruz. Arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar. Herkese iyi bayramlar kardeşlerim. Emir, Zeynep, Yağmur, Sare, Sultan. İyi bayramlar. yüz otuz sekiz kişi olduk arkadaşlar. Like atarsanız mutlu olurum bu arada. Evet, iyi bayramlar kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım güzel bir bayram geçirirsiniz. Bu arada bayram vlogu çok yakında geliyor kardeşlerim. İyi bayramlar. Ben canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın bittiğinde görüşürüz arkadaşlar. Bayram vlogu devam ediyor. Arkadaşlar like atabilir miyiz? Şuradan üç noktaya tıklayarak like atarsanız mutlu olurum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım güzel bir bayram olur. Güzel bir bayram geçirirsiniz sevdiklerinizle, ailenizle. Evet arkadaşlar, şu anda yayını kapatıyorum. Güzel bir yayın oldu. Bay bay. Bay bay kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Renklensin gecelerimiz. Evet arkadaşlar, şu an motorla bakkaldan geliyorum. Hava çok sıcak bu arada Mersin'de. Acayip sıcak. Aleykümselam. Evet, sola dönüyoruz. Sinyal ver. Let's go. Görüşürüz. Telefon çok titriyor ya. Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa kardeşlerim. Bugün bayram ve bayramın birinci günündeyiz. İyi bayramlar dilerim. Kurban bayramınız mübarek olsun kardeşlerim. Like atmayı unutmayınız bu arada. Bu videoya beş yüz beğeni bekliyorum kardeşlerim. beş yüz beğeni geçtiği anda vlog videolarının devamı gelecektir. Evet kardeşlerim, vlog devam ediyor. Bakalım nasıl bir gün geçecek. Hepsini videoya alacağım. Şimdi kurbanı kestik kardeşlerim. Vlog devam ediyor. Canlı yayın açasım vardı ama işlerim var arkadaşlar. Bakkala falan filan gönderiyorlar. Yemekten sonra görüşürüz kardeşlerim. Havanın mükemmelliği bu arada. Güneş batıyor arkadaşlar. Şu anda saat akşam yedi altı geçiyor Mersin'de. Evet arkadaşlar, bayramın ilk günü böyle geçti. Tekrardan bayramınız mübarek olsun kardeşlerim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ekrandaki videolara tıklayarak önceki videolarıma gidebilir. Buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay. Güzel, eğlenceli bir video oldu arkadaşlar. Ben kaçtım. Hoşçakalın. Tıklayıp izleyebilirsiniz.